Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Videoya başlamadan önce lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Ş- e, şimdi geçen bölüm e, evin e, şeyini bitirmiştik. Çatı, çatısını bitirmiştik. Yanlarını bitirmiştik. Bu bölümde de pencerelerini e, şeyini e, altını e, falan yapacağım. Öncelikle e, bir köşe yapalım. Şuradan bir tane kürek yapalım. Çubuk yapalım. Tamam, şimdi bir tane kürek yapalım. Buna birlikte kuma, e, kum almaya çalışalım. Köpeğim de burada dursun. Hatta köpeğim mi gelsin? Değil, yok yok neyse. Köpeğim orada kalsın. Aa, şuradaki kumları teker teker toplayayım. Bunları toplaya kazalım şu e, kumları. Bundan belki buradan da belki şey e, inebilirim aşağı. Belki bir şeyler çıkar. Bugün maden de yapmayı düşünüyorum. Madene inmeyi de düşünüyorum. Yani yer altına inmeyi. Kömür falan bulmayı de düşünüyorum. Tamamdır. kırk bir tane yeter. Şimdi eve gidelim. Ama şu topraklardan da kazalım. Kazalım. Çünkü şuraya dolduracağım. Şimdi görürsünüz zaten. Aa, kömür. Kömür bulduk. Toprak kazayım derken kömür buldum. Güzel. Kömürleri kazalım. İnşallah bayağı e, bir çıkar. Ama bir e, beş altı tane falan çıktı galiba.
Şunlara da kazalım. Orada, orada da var. Daha var mı? Şu üstte de, üstte de var. Çıktıkça çıkıyor. Oh, oh. Ver ver. Tamam. Aa, burada da var. Son mu bu? Evet, başka yok. Kaç tane? on altı tane. Tamam, güzel. Yukarı çıkalım. Nerede bu onun çıkışı? Şuradaydı. Heh. Neye çıkayım? Şunlarla çıkayım. Tamam. Aa, şurada şeker kamışı da var. Onu al alacağım. Belki işimize yarar. Aa, balık. Neyse. Somon balığı da hem de. İki tane şeker kamışı, tamam. Balık var mı bu arada? Balık. Yok, az önce vardı da kaçmış sanırım şuraya doğru. Onu da şimdi aramayacağım. Eve gideyim direkt. Şurada koyun var, onu keseyim. Gel buraya. Tamam, şimdi şunları bir koy koyalım. Tahtaları alalım. Kömür kullanacağız. Tamam. Bunlar burada pişe dursun. Biz de orada şey e, ağaç toplayalım. Yerin altını şey yapacağım. Huş ağacından yapacağım da hava kararıyor. Biraz hızlı olayım. Şu ağaçları şuraya keselim. Bayağı vardır inşallah. O kadar gerek yok aslında. Sadece zemini yapacağım. Tamam. Aa, şurada bir tane vardı. Yalnız akşam oluyor, ben eve koşuyorum. Koş koş koş.
O aydınlatıyor bu fırında. Neyse ben uyuyayım. Tamam çıktım. Ya şu köpeğimi de alacağım ya. Köpeğim sen de gel. Ayakta dur gel. Gel peşimden gel. Geliyor, geliyor peşimden. Geliyorsun değil mi? Tamam. Aa, bir tane daha köpek var orada. Aynen. Ama onu şey yap. Ama onu e, yapacak kadar kemiğim yok. Evcilleştirecek kadar. Vursam lan bir tane. Köpeğim gel. Vurdum bir tane. Aha. Vay yaşlı aslanım benim. Neyse hadi ağaç toplayalım. Başka var mı ağaç? Huş ağacı. Aa, at da var. Ama bunu kontrol etmek için şey lazım. Aa, şey. Ee, neydi onun adı? Eğer lazım. Aa, arı kovanı. İlkbahar güncellemesinden gelen. Kırsam bir şey olur mu acaba? Aa, kırdım. Bir şey olmadı. Arı kovanı değil mi? Arılar çıkması lazım. Neyse. Başka huş, huş ağacı şurada var. Onlara gidip kes keselim. Bu ikisi bize yeter mi acaba? Tamam. Kaç tane olmuş? otuz iki tane olmuş. Güzel. Tamam. Bunlar bize yeter. Yağmur başladı. Eve gidelim. Gel. Şurada mıydı eve? Aynen oradaydı. Bu koyunları şimdi öldürmeyeceğim. Çünkü, çünkü gerek yok. Belki bunu çiftleştirebilirim. Çiftlik yaparım. O zaman işime yararlar. Tamam. Gel sen de. İçeride dur, ıslanma. Otur şurada.
Emirhan gönderdiniz mi?
Aa lan yanlışlıkla vurdum. Özür dilerim, özür. Al şeyi ye. Yanlışlıkla vurdum ya. Tamam bir. Doyurmuştur karnı. yirmi bir tane cam oldu, tamam. Şunları bir alalım biz. Şunları koyalım. Tamam. Şimdi ben ne yapacaktım? Ha, şey yapacaktım. Buradan bayağı bir yapalım.
Ne yapıyorsun lan?
Arkadaşlar iki altmış dörtlük oldu. Bunlar bize yeter. Bir şuraları dolduralım. Tamam. Şimdi şurayı ay- ayıralım. Tamam, böyle olsun. Aynı oldu değil mi? Aynen aynı oldu.
Lan ne yapıyorsun? Bir şey yapıyorsun. Ne yapıyorsun? Oo çok ciddi.
Bunlar da aynı oldu mu? Aynen. Bunlar da aynı. Bu arada şöyle aynı hizadan. Böyle mi? Aynen. Şunu bir kıralım. Yine yanlış koydum ya. Tamam, şimdi camları koyalım. Bu camlar buraya yeter mi acaba? Büyük ihtimal yetmeyecek. Yine pişireceğim. Evet, yetmedi. Şurayı da doldurayım. Şunu da şurada dursun. Tamamdır. Şimdi ben de yerin zemini alayım. Şunu alalım. Yerine şey koyalım. Nerede? Heh, kum. Şimdi şuraları şöyle dolduralım. Önce şuraları açalım. Kürekle.
Köpeğim sen bir çekilir misin? Şöyle. Şöyle dur sen. Tamam. Ben bu anın ben buraya kazayım geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şeyin, evin böyle şey şey buraya döşeyeceğim tahtalarla. Bayağı düşürdü. Köpeği de dışarı aldım. Aa şurada duruyor. Aa burada duruyor. Çünkü sıkıntı olur. Bu arada bir şey diyeceğim. Bizim şu ağacımız büyümüş. Ben ilk bölümde dikmiştim ya. Aa şunları falan. Bu büyümüş. Ama ben şimdi bunu kesmeyeceğim. Başka zaman keseceğim. Şimdi yerin şekline yere döşemeye başlayalım. Tamamdır. Şimdi yaptık. Şimdi sırada tek eksik camlar. Camları da yapalım. Bunlar da inşallah yeter. Evet sanırım yetecek. Yok. Aynen yetmedi. Bu cam kaldı sadece. Yine mi gideceğim yani? Bir de küreğim kırıldı. Yeni, yeni bir kürek yapmam gerek. Ben şu e, ben şuradan şimdi kazacağım da bayağı uzun sürecek. Ben de buradan bir sürü kum toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, on sekiz tane camımız oldu. İnşallah bunlar da yeter yani. Video olmuş on beş dakika. Hala ben bunlarla uğraşıyorum. Aslında uğraşıyorum. Sıkıntı yok. Şuraları dolduralım.
on tane kaldı. Şu, onu da şuraya doldur. Tamam. Arttı bile. Tamamdır. Bu iş bitti. Şunları şöyle koyalım chestimize. Belki lazım olur. Şimdi ben bir şey yapacaktım. Toprak kazacaktım. Toprağı ne, ne için kazıyorum? Aa, şu, şurayı doldurmak için. Böyle bir saçma oldu biraz. Baksanıza şuna. Üçüncü bölümde tarla yapmayı planlıyorum. O yüzden şuralara iş yapacağım. Yani şuralara dolduracağım. Bu bölümde onları halledelim de sonra başımıza hiç iş gelmesin. Şöyle topraklara kazalım. Arkadaşlar altmış dört, iki altmış dörtlük olmuş. Şuna bakar mısınız? iki altmış dörtlük tane toplamışım. Bunlar bize yeter de artar. Şunları şöyle dizelim. Tamamdır. Burası artık saçma görünmeyecek. Şöyle de yaptık mı? Tamam. Tamamdır. Şimdi şuraya dolduralım. Burayı fazla doldurmamız gerek yok ama şuraya dolduralım. Geniş bir tarla yaparsak eğer.
Tamamdır. İki, iki yeri de yaptık. Böyle güzel bir ev, evimiz oldu. İçine de girelim. Oh, bir de meşale koyayım. Chest'e koymuştum. Alalım. Işıklandıralım şöyle. Oh, mis gibi evimiz oldu. Ha, üçüncü bölümde de şöyle güzel bir tarla yaparız. Oh, ne güzel bir ev. Neyse, bu bölümün de burada sonuna gelelim. Like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.